Eyüpspor toplu, Gençlerbirliği topsuz oyun kurgusu. İkinci bölge Gençlerbirliği 4-4-2 karşılıyor ikinci bölgede. Rakibin hatlar arasındaki oyuncularını merkez ikili kontrol ediyor. Ön ikili rakibin derin oyun kurucularıyla oynuyor fakat Niang biraz tembel kalabiliyor. Eyüp kanatlar ile genişlik verip merkez orta sahaları iç koridora atıyor. Gençler savunması bunları takip edince beklerin geç koşularıyla kanatlardan kurtulup üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Gençler savunması bunlara karşı genelde adam değişimiyle kanatların savunma katkısını sağlamaya çalıştı. Eyüp sol kanadı çizgide tutup Thiam'ı bağlantıya çekip 10 numara Sesler'ı iç koridora koşturdu. 3. bölge Eyüp kenardan asist bölgesine girerken içe hareketlenen Calegari'yi sol kanat Tongya tuttu, çizgideki oyuncuya Hanusek gitti. Bölgesinde bu kaymalarda asist bölgesinde Emre Akbaba boş kalınca top arka direkteki Thiam'a oynandı ve gol geldi fakat ofsayt sebebiyle iptal edildi. Eyüp sağ kanadı çizgiye basınca merkezden Emre Akbaba arka direğe orta fırsatı buldu. Sol kanat ve forvet sağ bek ve sağ stoperle birebir kalmıştı, sol stoper sol bekin kademesinde olduğu için. Burada gençler sol içi zaaf verdi. Burada iç koridora sarkılabilirdi. Eyüp soldan ceza sahasına girince gençler savunması o tarafa yığıldı ve kendini merkeze atan Emre Akbaba topu tersteki Calegari'ye oynadı. Calegari'nin şutu yandan dışarı gitti. Eyüp topsuz, gençler toplu oyun kurgusu 1. bölge Eyüp önde birebir baskı yapıyor gençlerin 2-4-4'üne karşı merkezden bir oyuncuyu öne yollayarak.